Haydi bakalım. Evet. Buster mı? Ananı avradını. Arkadaşlar adam Buster oynuyor. Lan Pro Lig çok garip ya. Sprout var. Espa dodge'ladı. Zor çıkar gibi oradan. Çıktı vallahi. Karşı tarafta Arthur var TikTok'tan. Şunları tanımıyorum. H D iki Ulya şeyin takım arkadaşı mı ya? Ee, Guesti'nin. Bu tarafa Furina gelmiş. Milan. Bunları da tanımıyorum. Aha kill gelir oradan. Vay hocam güzel kill. Var ya Arthur da ölebilirdi ha. Vallahi üç yüz canla kaçtı adam. Ya Counter X V. Oğlum salın adamı lan. Niye arkadaş ekleyip adama zorbalık yapıyorsunuz? Sadece tagı diyor. Ha. Ama iyi oynuyordur hocam bu link bu ligde geldiğine göre karşılarına. Abi stratejileri çok garip ya. Chat burada ben Buster. Oha. Vallahi kazandılar. Çok rahat, çok profesyonel. Oha oha. Nasıl kapattı oğlum iki yeri birden? Nasıl yaptı onu? Aksesuar bassa diğerini alıyor. Hiperini mi basıyor? Bug mı yaptı? Ne yaptı orada o? Hiçbir şey anlamadım maçta burada. Abi ulti alınca direkt ultiyi atınca aksı geri aldı demiş. Hiçbir şey anlamadım. Gene anlamadım dediğini. Aksı bastığı anda bozmuyor mu oğlum ultiyi? Şey mi yaptı yani? Havada attığı yerde aks basınca bozmuyor mu? Ha, iki tane ulti attı. Anladım şimdi. Tamam tamam. Tamam chat sorry. Şimdi anladım ya. Doğru ya. Adam şey yaptı yani. Ultiyi zaten açmıştı. Sonra birini attı, diğerine aks bastı. Onu da attı tekrardan. Okey. Ama yine de hızlı atması gerek.
Ama bu sefer abi fidliyorlar. Fidis fidis. Acaba eksi gelecek mi? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu ligler çok sıkıntı ligler. Yani ben kırk yıl düşünsem şurada ben Buster almam. Ama iyi ki de almam yani. <laughs> Kaybediyorlar abi. Demek ki Buster o kadar da O P değil. Vallahi Kit şu an diçlerinden geçiyor. Bir kill geldi. dokuz on beş. Jin'in ultisi var. Çekecek muhtemelen. Çekse öldüremez. Sprout'u mu çekecek? Yo. Hocam bir baskı geliyor. Jin'in ultisi, hiperi. Hepsi var. Son anda bir şov gelecek gibi. Bir ulti denemesi daha. Yok abi. En fazla Sprout'u alırlar. Gelir mi lan? Kit var. Zor acı. Şu anda almaları zor. Kit ulti kaçırdı bu arada. Kit feedledi. Ananı avradını. Kaç? sekiz yıldız. Kazanırlardı. Kit'i alamadılar, yüz can. Aa. Hocam çok koyar. Hocam çok koyar. Alsalardı alıyorlardı maçı. Ananı avradını ya. yüz canı mı vardı ne var lan? Kit'e böyle üfürseydi falan. Ne oluyor oğlum maça? Üfürse ölecekti la. Hocam aa tutturursun onu lan. Güzel. Kit de saçmaladı bu sefer. Oğlum nasıl vuramıyorsunuz lan? Vurun lan şunu. Abi ananı avradını. <laughs> Kit tutturamıyor benim. <laughs> Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Kit artık ulti tuttur kanki. Sprout ölecek. Sprout saçmalıyorsun kanka. Rakip hatalı oynuyor bu arada ya bence. Vallahi adam ölümüne gidiyor yani. Abi koydu ultiyi adam. Gene Squeak'ten bok gibi bir ulti geldi. O kill'i alırlar mı? Aga be. Güzel dojladı. Ne yapacaksın orada kanka? Öldü. Tamam. Safe'e geçerler artık ya. Kaç artı alacak bakalım. on bir bin kırk sekizdi.
sıfır on bir <laughs> rekorunu kırmaya çalışıyor Kit. Abi Kit az önce bayağı şanslı kurtuldular. Bence bu turda o yüzden değişiyor takım. Hiper'in açsa Kit bu arada bir anda yargı dağıtabilir ha. Son anda. Evet. Boş bir ulti daha Kit'ten. Aha. Aha. Hadi kill lan. on üç. Kaybettiler. Hiper'i de açıldı Kit'in zaten. Anan ne avradın hocam. Ya böyle bir yenilgi yok. Baba. Baba gitti baba. Eksi yüz daha girdi. Hatta belki daha fazla. Adam son maçta iki tane eksi yüz kırk yedi.
Mister Bat wants to play.
Ananı avradını. Bu ne lan gene? Red Bio, Carry Ranks, Carry Ranks. Hepsini banlansa şunlar ya. Neyse. Ee, bir bakalım abi bir dakika. Şu anda nedir hocam durum? Fena koymuştur hacım ya.
Now, come on, let me show you how it's done.
on bin dokuz yüz on bire düştü. Eksi yüz kırk daha yemiş. on bir bin yüz seksen beşten belki de son maçıydı. Düştüğü yere bak adamın. on bin dokuz yüz on bir. Çok yorucu ya. Çok nefes kesici bir şey. on bir bin iki yüz elli la. Oğlum artı yetmiş falan alsam bitiyormuş lan. Hacı bir de kıl payı kaybettiler ya. Ya Kit'in kırk canı vardı. Bence Janet kilit karakterdi ya. Chat size bak. En büyük tavsiyem. Elmas kapmacanın metası kesinlikle Janet'tır. İstediğinizi görün. Kafanız karıştı ya direkt Janet çekin. Bak harbiden deneyim ve tecrübeyle söylüyorum bunu size. Birazcık Janet'la elinizi alıştırın. Hiç pişman olmazsınız Janet'a. Tara'dır diyorsun. Mesela Soner. Janet Tara'yı counterlıyor. Janet'ın counter'ı yok oyunda şu anda. Yani tanklar evet bir nevi Janet'ı counterlıyor gibi ama range olduğu için tankları da zora sokuyorsun. Bilmiyorum, ben Janet'ın elmas kapmacanın favori karakteri olduğunu düşünüyorum. Favorilerden biri yani. En azından ilk beşe girer yani bence. Buster'dır. Buster. Buster, Haster. Ee, Bo Janet iyi demiş. Bo. Ya Bo'yu Bo elmas kapmaca değil de sıcak bölgenin favosudur. Elmas kapmacalı Bo seçersen kafan rahat eder. Oğlum bunlar ne biçim kaybediyor lan oğlum, ne yapıyorsunuz lan? Esma niye çekmedi onu? Aga. Lan mentalim bozuldu. Ne oldu bunun? Hiper ult atacak. Dur bir şeyler yapabilirler. Tamam bir tur kesecekler abi hepsini. Vallahi çıkacaklar bir de. Oha adam kaçtı baba ya. Neyse her türlü altı dört on. Oy güzel.
Hocam Tara koydu gene. Koydu masayı kırdı hocam. Tara da ilk beştedir ya. Elmas kapmaca. Peki en iyi mid nedir hocam? Elmas kapmacanın en iyi midini söyleyin. Artı aldı neyse. <laughs> Çocuk en azından bir eksiden kurtuldu. Şu an durumu neymiş? Bence pro yapar ya. Çok yakın şu anda.
I'm shoulder to the holder.
on bin sekiz yüz doksan dokuz mu? Bir eksi daha iyiymiş oğlum. Arkadaş. Adam yıkılıyor baba. on bin sekiz yüz doksan. Dünyada Joker şu anda on iki bin yapmış. Vay ananı avradını senin. Ee, Gus demiş, Cini demiş. Edgar. <laughs> Bogas. Gus çok skill güzel bir karakter ya. Harbiden midde oynarsan güzel oynanıyor karakter.